Şimdi yapmayın artık, bir daha bir şey inşa etmenin, birilerine bir daha zaman vermenin yeri değil. Yapamıyorsun zaten.
Tabii.
Bu eldeki en sağlıklı oyuncuları teslim ol onlara ve onlarla tekrarla bu işi hallet. Aslında var o zenginlik sende. Eğer konuştuğumuz yerli teknik direktörler üzerinden bir şey konuşacaksak ben devam edilmesinden yanayım.
Hı hı.
Yani gelenlerin de bundan çok farklı bir şey yapacağını düşünmüyorum. Galatasaray'ı sürekli Avrupa'da ortalama takımlar gerçekleriyle yüzleştiriyor. Tedesco kazandı, acaba problemi halleder mi değil. Şu an Fenerbahçe'nin o analizi idareci anlamında ortaya çıkarması lazım.
Evet.
Aynı şey oyuncular için de geçerli.
İbrahim Yavuz, analize hoş geldin.
Hoş bulduk Muzaffer.
Fenerbahçe 2-0 Antalyaspor'u yendi. Bir oyunun genel değerlendirmesini alayım senden. Yine skordan bağımsız yorum yapacağını biliyorum.
Ya şöyle, yani oyunun tamamı Fenerbahçe'nin kontrolünde geçen bir karşılaşmaydı. Yani özellikle ikinci yarısı, değil mi? Biz 80 küsurlarda gördük kaleciyi.
Evet. Tabii Ederson'un, değil mi?
Yani şimdi pozitif tarafından bakacak, değerlendirecek konular var tabii ki ama büyük resme bakmakta fayda var diye düşünüyorum ben her zaman.
Hı hı. İstersen pozitiflerden bir başlayalım mı?
Şöyle, yani işte topa sahip olma hadisesi burada önemli. İşte Asensio'yu işin içine sokma hadisesi önemli ki Fenerbahçe'nin ona çok ihtiyacı olacak. İsmail'in o geçtiğimiz sezon çünkü bu organizasyonun bir parçası olamamıştı. Onun sürdürülebilir oyuna ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Onun tekrar orta sahada o organizasyonun bir parçası olması bence değerli ki mesela bence Fenerbahçe orta saha organizasyonunda önce İsmail'i yazar, devamında yanındaki oyunculara yazar ki bu akşam Fenerbahçe adına sahanın en iyi oyuncularından biriydi. Özellikle dönen toplardaki tabii çok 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 enerjisi çok yüksek ama hoş zaten onu halletmiş olsa Avrupa'nın çok önemli takımlarını oynuyor.
Direkt reaksiyonu. Evet.
Yani pozisyon bilgisi konusunda sorun yaşıyor. Enerjisini zaman zaman çok sağlıksız kullanıyor ama bu akşam Fenerbahçe'nin en önemli oyuncularından biriydi. İşte pozitif dediğimiz noktalardan biri Semedo için söyleyebiliriz, değil mi? Yani en güçlü organizasyonun, yani tamamen oyunun bütününü zekasıyla oynayan, asla duygularına yenilmeyen, asla enerjisini kullanma konusunda problem yaşamayan bir oyuncu.
Abi acayip ya gerçekten.
Skriniar için benzer ifadeyi kullanabilirim. Yani aslında biz burada hep şey konuşuyorduk ya Muzaffer. Hani kaç tane Fenerbahçe sağlıklı oyuncuyla bu organizasyonu götürebilir? Yani şimdi baktığın zaman savunma dörtlüsüne bir tek Archie Brown'a itiraz edebilirim orada. Çünkü o da tam anlamıyla oyunu doğru oynama anlamında sorun yaşadığını düşünüyorum. Oraya işte stoper pozisyonuna Becao hoş kullanamadılar Becao'yu ama oraya Fenerbahçe sağlıklı bir oyuncuyu atabilse ki Çağlar bu işi yapamaz diye düşünüyorum. Hani bir başka kim olabilir stoper pozisyonunda? Aslında burada planlamada da ne kadar sorun yaşadıklarını bize gösteriyor, değil mi?
Evet.
Fenerbahçe'nin Yusuf'u gönderdiler. Becao ve Çağlar şu an, değil mi, sayabileceğiz?
Djiku da gitti.
Djiku da gitti. Yok değil mi başka orada kullanabileceği?
Yok.
Aslında
Yani genç bir kardeşimiz var.
planlamada ya burada aslında ne kadar sorun yaşadıklarını bize gösteriyorlar. Çünkü Archie Brown'un yerine Oosterwolde sol bek pozisyonunda sanki daha derli toplu oynar orayı. Yani Kerem'le bir türlü uyumu yakalayamadılar.
Evet, sol taraf işlemiyor.
Değil mi? Yani sol tarafta Fenerbahçe o problemi yaşıyor.
İşlemiyor abi.
Yani o
Yani Kerem de tabii doğal olarak orası işlemediği için şu anda göze kötü gelen bir Oyunu var. Çok fazla top kaybediyor.
Yani biraz da şeye ihtiyacı var. Mesela Ferdi'nin çok ön plana çıkmasında Tadic'in çok ciddi etkisi vardı değil mi?
Çok.
Şimdi mesela orada zaman zaman birinin birine ihtiyacı olabiliyor. Şimdi Kerem şu an geçiş dönemiyle alakalı bir sorun yaşıyor. Tam anlamıyla o problemi psikolojik anlamda idare edemiyor.
Hı hı.
Belli üzerinde o baskı var ve bir şeyler yapabilme, bir an önce halledebilme düşüncesi sürekli onu hataya yönlendiriyor. O yüzden Archie Brown aslında bu anlamda pozisyon bilgisi olarak iyi bir oyuncu olsa en azından ona yardımcı olabilir. O da çok eksik olduğu için orada sorun yaşıyor. O yüzden diyorum yani merkezde sanki sağlıklı bir oyuncun olsa Muzaffer, Oosterwolde'yi oraya atıp en azından geri dörtlüde evet gözünüzü kapattığında ki 3 oyuncu konusunda da sağlıklı yorum yapabilmemiz de bence önemli. Merkezde İsmail'den bahsetmemiz ki bence Talisca asla, çünkü artık şunu yapacak diye yorumluyorum ben.
Evet.
Merkezde İsmail, Talisca, Asensio. Aslında iyi bir Talisca olsa, hazır bir Asensio.
Tabii. Çok iş yapar da.
Ya baktığın zaman ya bugünkü mesela kadroyu ben şöyle yorumlamıştım. Yani kağıt üzerinde baktığında şahane bir, yani olabilecek en ideal oyuncularla işte Nene'den beklenti ne?
O çıkıyorsun.
Süratini beceriyle harmanlayıp savunmaları probleme götürmesi. İşte arkasında çok deneyimli bir bek oyuncusunun olması. İşte ön tarafta merkezde El Nesri getireceğin toplarda sana katkı sağlaması. Ya tam anlamıyla oyuncu profili olarak baktığında bir zenginlik var yani. Profil çok zengin ama içerik olarak beklentinin çok altında. Aslında istatistik de bazı şeyleri bize anlatıyor. Yani topa sahip olma konusunda, rakip ceza sahasında topla buluşma konusunda hiç olmadığı kadar çok zengin bir istatistik var önümüzde ama içine baktığın zaman çok fazla içini doldurabileceğin bir atak sonlandırma yok değil mi? Kaç tane şut attı Fenerbahçe? 20 küsür şut atmış. Aslında şut, bu kadar fazla şut atmanın bize anlattığı konu şu Muzaffer.
Çaresizlik mi?
Çaresizlik, bir şey üretemiyorum ve şutla sonlandırmam lazım. Yani burada ne konuşuyorduk devre arası? Ya bu tarz hadiselerde telaş değil, sağlıklı atak sonlandırma. Bu kadar doğaçlama hücum sonlandırma sağlıklı değildir. Yani tamamen oyuncuların bireysel yeteneğiyle bir problemi çözmesini bekliyorsun. Tabii ki bu önemlidir ama bu bir organizasyonla halledildiğinde bambaşka bir şey ortaya çıkar.
19 şut çekmiş Fenerbahçe.
Şimdi beklentin o Fenerbahçe'den değil mi? Şimdi 3. bölgede oynuyorsun. Talisca var, Asensio var, Kerem var, En-Nesyri var, Nene var. Şimdi baktığın zaman acayip bir zenginlik. Ama sonlandırmalara bir düşün oyunun tamamında.
Bak düşün.
Şut, orta, şut, orta.
Evet.
En-Nesyri diye bir oyuncum var değil mi? Bu Sevilla'da en iyi yaptığı şeylerden biri neydi? Kenardan gelen yüksek toplarla sonlandırma.
Tabii.
Bir tane yapabildin Semedo ile. Bir tane öyle bir atak yapabildin Semedo ile.
O da çok böyle ani bir ataktı. Yani Semedo'nun tamamen kendi becerisiyle alıp götürdüğü.
Yani onun bireysel yeteneğiyle hallettiği bir problem. Şimdi sen aslında bunları bir antrene edebilsen, sağlıklı organizasyonla yapabilsen çok zengin bir oyuncu grubuna sahipsin. Ama problemin işte tamamen doğaçlama bu problemi halletmeye çalışıyorsun. İşte Asensio girsin, çalımla ya da şutla sonlandırsın ki Talisca'dan zaten daha farklı bir şey bekleyemezsin. İşte orada teknik direktör devreye giriyor davranışı. Nedir o? Bence Talisca'ya harcadığın zamanı İrfan Can'la halledebilirsin. O sanki şu an o problemi ondan daha rahat çözebilecek durumda. Bence orada zaman harcamayıp onun üzerine bir oyun inşa edebilirsin. Ve çok fazla değişimle uğraşma. Bak bu değişim dediğin hadiseyle çok zaman kaybetti Fenerbahçe.
Hemen ideal kadroyu yakala. Bak İsmail Kartal'ın Fenerbahçe'de başarılı olduğu sezonu hatırla. Bence en sağlıklı yaptığı şey oydu. Sezonun başında hemen ideal kadroyu yakaladı ve sakatlık sorunu olmadığı sürece aynı oyuncularla tekrar yaptı.
Değiştirmedi.
Hatırla o dönemi Fenerbahçe'de.
Evet.
Şimdi yapmayın artık, bir daha bir şey inşa etmenin, birilerine bir daha zaman vermenin yeri değil. Yapamıyorsun zaten.
Tabii.
Bu eldeki en sağlıklı oyuncuları teslim ol onlara ve onlarla tekrarla bu işi hallet. Aslında var o zenginlik sende. Yapabilirsin.
Oyunun geneline şimdi bakarsak abi şöyle bir soru sormak istiyorum sana. Şimdi Tedesco geldi daha yeni ama mesela geleceğe dair sana Tedesco umut veriyor mu? Birinci sorun bu. Bağlantılı olarak da şunu sormak isterim sana bununla ilgili. Yönetimde yeni bir yönetim var. Bence kararı şöyle vermeli. Yani biz Tedesco ile devam ediyoruz, inandık, ya da artık hoca değiştirilecekse doğru karar verilip hızlı aksiyon alınmalı diye düşünüyorum.
Zaten Fenerbahçe şu an tam idarecilerin karar vermesi gereken zamanda. Tedesco kazandı, acaba problemi halleder mi değil. Şu an Fenerbahçe'nin o analizi idareci anlamında ortaya çıkarması lazım.
Evet.
Aynı şey oyuncular için de geçerli. Hangi oyuncularla bu yola devam edeceksin? Tedesco konusunda devam ediyor mu etmiyor mu?
Hı hı.
Yani skor üzerinden değerlendirme yaparsan aynı sorunu yaşarsın. Bak ben diyorum ki çok hızlı bir şekilde karar vermen lazım. Tedesco şu an senin için yeterli bir teknik direktör mü? Eğer analizin ya da bu danışmanlarınla alakalı yaptığın toplantı süzgeçten geçirdiysen teslim ol artık ona. İki maç sonra vazgeçme. Teslim ol. Oyuncular konusunda da aynı şekilde. Kaç tane oyuncuyla bu işi götüreceksin? Ona karar vermen lazım. Ki benim düşüncem net bir şekilde Fenerbahçe oyuncu sayısını düşürmesi gerekiyor. Fenerbahçe'de çok gereksiz, bak çok gereksiz o kadronun içerisinde olup ki bence işler kötü gittiğinde de o takıma zarar verecek çok fazla oyuncu var. Azalt o sayıyı. Çünkü o kalabalık dediğin hadise bir yerden sonra senin başına iş açıyor. Zenginlik gibi gördüğün o durum oynatamadığında idare edemiyorsun. Hele hele yerli oyuncularda kural şudur. Ben böyle gördüm. Kendi deneyimlerimde, arkadaşlarımda gördüğümde. Yerli oyuncu bu kadar yabancının olduğu ortamda oynamıyorsa, kenardaysa bu problemdir. Ya bunları oynat ya da onları gönder, orada çok fazla tutmasın. Bak Galatasaray bunu yaptı. Abdülkerim'i, Yunus'u, Barış'ı, bak yerler hep sahada. Kenarda yerler olduğu zaman problem. İster istemez onlar da bir şeyler anlatıyor. Çünkü diyor ki şimdi ne diyor Cenk? Ben dışarıdayım. Çağlar dışarıda. İşler kötü gidiyor. Bir araya geliyor bu oyuncular. Bunu kötü niyetten falan söylemiyorum. İster istemez yabancı oyuncu üzerinden bir şey anlatıyor. El Nesri diyor bir şey yapmıyor diyor Cenk. İşte öteki diyor ki stoper pozisyonunda Çağlar diyor ki ya işte Archie Brown bekte, işte öteki stoperde sorun. Şimdi bunlar ister istemez oyuncuya temas ediyor. Bunun sorununu yaşamama şansı yok Fenerbahçe'nin. O yüzden senin yerli oyuncuların sahada olması gerekiyor. Senin kaptanın sahada olması gerekiyor. Bence burada karar vermesi lazım Sadettin Saran'ın. Kimlerle devam edecek? Bir de şu mesajı bence göndermesi lazım içeriye. Yani Fenerbahçe'de hiç şey yok. Farkında mısın? Kadro dışı kalan oyuncu yok.
Yok, evet.
Ama dışarıdan baktığında bu takımda işler kötü gidiyor değil mi?
Yani bu kadro şu an oynanan oyunun çok daha iyisini oynayabilecek durumda.
%100.
Sezonun başından beri. Bir sorun var içeride bence. İçeriye bir mesaj gönder. Yani oyuncular bir araya geldiğinde orada bir problem olduğunu bence hissetsin. Bunu yapmak zorundasın, mecbursun. Çünkü bu şekilde götürme şansın yok. Yine aynı sorunu yaşarsın. Bugün biraz da evet yok saymıyorum oynanan oyunu ama daha fazla Antalyaspor Emre Belözoğlu oyunu da belirleyici oldu.
Evet.
Mesela onun analizinde net sorun vardı. Antalyaspor'un bugünkü oyun planında net sorun vardı. Şuydu. Geriden oyun kurarak o problemi halletmeye çalışan bir Antalya vardı.
Çok da inat ettiler.
Ama yapamadığın an teknik direktörlük orada devreye giriyor. İkinci planın olması gerekiyor. Çünkü maçın başından sonuna kadar geriden oyun kurmayla alakalı bir şey denedin. Yapamadın. Vazgeçmek zorundasın. Bugün senin topa sahip olman, rakip yarı sahada bu kadar topla buluşman biraz da onunla alakalı bir durum.
Tabii karşı tarafında sana sağlamış olduğu oyunla ilgili bir şey.
Orada oynuyor oyunu, o kabul ediyor oyunu.
Peki Tedesco konusunda sen hani yönetimde olsan tarzında sorayım. Yani Tedesco'ya şans verir misin ya bence sabredilmeli diyenlerden misin? Yoksa yok bana gelecek açısından bir umut vermiyor.
Kim? Ben şeye bakarım.
Ha, alternatifi kim?
Kim? Alternatifim kim? Alternatif konusunda eğer konuştuğumuz yerli teknik direktörler üzerinden bir şey konuşacaksak ben devam edilmesinden yanayım.
Hı hı.
Yani gelenlerin de bundan çok farklı bir şey yapacağını düşünmüyorum. O yüzden yani bunu daha önce yapman gerekiyordu değil mi? Yani sonuçta aday olduğun dönemle Mourinho'nun ayrıldığı dönem süreç 3 aşağı 5 yukarı bunların analizleri, hani teslim olduğun insanları da bildiğim için söylüyorum. Bu işin uzmanı insanlar. Onlar bu süreci sağlıklı süzgeçten geçirmiştir.
Evet.
Ama bahsettiğin kısa vadede problemi çözsün düşüncesindeki yerli teknik direktörler evet birkaç hafta sana bir kolaylık sağlayabilirler ama ligi sonlandırma konusunda ben çok fazla Tedesco'dan farklı iş yapacaklarını düşünmüyorum.
Şimdi resmi olarak açıklanan bir şey yok ama bir Gökhan Gönül meselesi var. Onunla alakalı yine şöyle bir hakkını vermek isterim sana. Gökhan Gönül'le yolların ayrılacağına dair haberler var ki biz programı yayınladığımızda belki resmi olarak da açıklanır. Bilemiyorum. Açıklanmamış da olabilir. Mesele de şu: Gökhan Gönül'ün içerideki haberleri dışarıya servis ettiğinden ötürü hani böyle bir Tedesco ile anlaşmazlık yaşaması gibi bir durum var. Sen de şey demiştin. Tedesco'nun yanına Gökhan Gönül getirildiğinde sen istersen gir buradan direkt.
Geldiği gün bunlar yani şunu söylemiştik değil mi? Yani orada önce Tedesco üzerinden düşünelim. Yani biz bir ekibiz, yıllardır bir tekrar yapıyoruz.
Evet.
Atletik performans, kaleci antrenörü, analizci neyse. Bir yere gidiyoruz. Orada bize o kulübün futbolculuğunda efsanesi olmuş biri, antrenörlük deneyiminde de çok fazla deneyimi olmayan biri bizim ekibe geliyor. Şimdi ister istemez yani orada bir problem olacağı beklenir.
Evet.
Şimdi ben orada iyi niyetli düşündüm. Hiç diğer tarafla ilgilenmedim bile, içeriden bir şey gider gitmez. Ben dedim ki teknik anlamda Gökhan Gönül o problemi çözemez. Teknik anlamda o problemi çözemezse diğer konuda sorun yaşar diye düşündüm ve bu işin çok sağlıklı olmadığını geldiği ilk gün söylemiştim.
O zaten tutmadı ki bu haberlerin çıkması da tesadüf değil diye düşünüyorum.
Tutmaz, mümkün değil yani.
Saha içinde şöyle geri döneceğim. Yani benim maçı izlerken aklıma geldi bu soru. Mesela Nene'ye abi 18 milyon euro verdi Fenerbahçe.
Yani şimdi ne alaka diyen izleyenlerimiz olabilir belki de, mesela Emre Mor yapamaz mıydı şeyin yaptığını, Nene'nin yaptığını?
Ya aynı iş, farklı bir şey olmazdı. Yani bu kadar para harcamana gerek yoktu.
Bence bir tık daha etkili bile olabilirdi yani.
Ya şöyle, ben yine şimdi Emre Mor şeyini de çok doğru bulmam Muzaffer. Yani şimdi tabii ister istemez sen yapılan transferi, harcanan parayı gördükten sonra ister istemez ya bu parayı vereceğine burada aslında benzer bir oyuncu vardı.
Evet.
Buna harcasan o zamanı, bu da o problemi benzer şekilde en azından olumsuz taraftan yorumladığın için söylüyorum. Ben şeyi anlayamıyorum tabii. Yani mesela Nene maliyetler çok yüksek ki zaten ben şöyle bakarım o tarz olaylara. Yani oralardan bu yaşta oyuncular buraya o bonservise geliyorsa orada bir sorun vardır. Yani oralardan potansiyel oyuncular çok daha yüksek bonservislere farklı yerlere gidiyorlar. Yani buralara gelen ben o anlamda daha alınanın çok üstünde giden bir oyuncuya şahit olmadım yani.
Hı hı.
Ya o geldiğinde zaten temel eksikleri bugün de belli oluyor aslında. Şimdi onun buradaki yani Fenerbahçe adına katkı sağlayacağı en önemli özelliğine geniş alanda özellikle savunmaları birebir yakaladığında aslında bugün belki de en iyi o anlamda ikinci yarı en iyi oynadığı karşılaşmalardan biri ama çok bence yetersiz.
Evet.
Yani ilerisi konusunda Fenerbahçe'nin o problemi çözme konusunda ben hala çok eksiği olduğunu düşünüyorum.
Yani verilen parayı düşündüğün zaman insan bir şeyler görmek istiyor yani hani.
Tabii oraya hiç Tabii tabii. Yani oraya, o tarafa hiç bakmak dahi istemiyorum. Oradan yorumlarsam ya işin içinden çıkamayız yani. Bu sefer başka yerlere gider mevzu yani. Hani kim önerdiyse, ben mesela idareci olsam bana böyle bir oyuncuyu öneren, ikna eden biriyle bir daha asla konuşmam yani.
Tabii yani oyuncu bile getirse herhalde kardeşim kusura bakma dersin.
Ben yok selam vermem yani. Bırak oyuncu falan getirtmem de selam vermem ona yani. Çünkü ben bilmiyorum ya, sonuçta bu işin uzmanı değilim.
Tabii.
Uzmanı diye sana teslim oldum. Sen de dedin ki bunu 18'e al, 28'e vereceğiz dedin.
Tabii.
Ben bir daha seninle futbol konuşmam ya.
Asensio
Ya işte Fenerbahçe'nin zenginlik dediğim hadiselerinden biri buydu. Aslında daha gelmediği zamanlarda Fenerbahçe'nin tam anlamıyla böyle bir oyuncuya ihtiyacı var diyordum ki fiziksel olarak daha çok geride olmasına rağmen o topa dokunuşu, işte 3.
çok klastı mı abi?
bölgede hücum organizasyonlarına kattığı zenginlik ki uyum konusunda da tam anlamıyla problemi ortadan kaldırdığını da söylemiş. Çünkü ciddi anlamda tekrara muhtaç o konu. Ama Fenerbahçe'nin yani bu akşam adına zenginlik adı altında söyleyebileceğim, yani olumlu yönden bakabileceğim konulardan biri de Asensio. İyi bir Asensio bu organizasyona çok ciddi katkı sağlayacağını zaten
Oynadığı mevki özelinde ne diyorsun? Yani oynadığı yer doğru mu sence?
şunu yapacak zaten.
Forvet arkası mı oynaması lazım?
Ya şunu yapacak şöyle. Yani İsmail o savunmanın önündeki merkez, o dönen toplar, o geniş alandaki problemi ortadan kaldıracak. Asensio biraz daha işin ofansif kısmında kaleye biraz daha yakın olan oyuncu olacak ki oraya bence Talisca yerine farklı bir oyuncu tercih edilirse Asensio'nun da daha atletik bir oyuncuyla verimi biraz daha artar diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü Talisca da çok statik oynayan bir oyuncu. İster istemez orada Fenerbahçe o sorunu yaşar Talisca'yla. İki tane fiziksel anlamda belki beceri anlamında çok zenginlik ama işin savunma kısmında eksik bırakacak iki oyuncu Fenerbahçe'ye problem yaratır.
Sana biraz magazinsel bir soru sormak istiyorum.
Sonra.
Özellikle de eski bir futbolcu olduğun için.
Bu şey meselesi nedir abi? Futbolcuların dilinde, özellikle futbolcu olup yorumculuk yapanların dilinde bir abi meselesi var. Takımın abisi, camianın abisi.
Evet. Abilik müessesesi.
Nedir abi bu abilik olayı?
Ya şöyle, bu abilik
Şart mıdır abi?
hikayesi ben ve benden öncekiler döneminde geçerliydi. Önemliydi de. Mesela bizde şöyle bir durum vardı. Asla genç bir oyuncu kendinden büyük bir oyuncudan önce duşa girmezdi mesela. <laughs> Ya da masaj koltuğuna oturmazdı mesela. Ya böyle durumlar vardı işte, abilerin öncelikli olduğu konular.
Evet.
İşte cevap verme ya da herhangi bir konuda tartışma, asla A diyemez. Haksız da olsa eğerdin kafanı, devam eder. Doğru olduğu için söylemiyorum ama bizim dönemimizde böyleydi.
Ama öyleydi.
Şimdi abilik konusu artık bitti, kalmadı. Çünkü o dönem çok yerli oyuncu vardı.
Hı hı.
Bir de davranışlar yaşantı anlamında da öyleydi. Hayatın her alanında öyleydi. Sadece futbolcular için de geçerli değil mi? O zaman büyüklere karşı bir şey vardı. Saygı durumu vardı. Şimdi var mı öyle dışarıda? Ben görmüyorum yani. Mesela en basit bir şey söyleyeyim sana. Bizim zamanımızda otobüste, metroya bir yere oturduğunda büyük biri geldiğinde yer veriyordun değil mi?
Evet.
Ben şimdi mesela görüyorum gencecik çocuklar yaşlı insanlara yer vermiyor.
Tabii. Vermiyorlar.
Yani orada bitmiş aslında değil mi? Yani toplumun her alanında o büyük abi hikayesi bitmiş.
Tabii.
Şimdi futbolda da öyle bir konu var. Şimdi senin geçmişte yaptıkların çok değerlidir. İşte Aykut Kocaman'ın, Emre Belözoğlu'nun, Volkan Demirel'in futbolculuklarında yaptıkları çok değerli. Ama yeni nesil senin antrenör olarak yaptıklarınla ilgileniyor. Yeni nesil senin geçmişte yaptıklarına saygı duyuyor. Ama seni orada antrenör olarak görmesi için senin antrenör olarak yaptıklarınla ilgileniyor. Onun hafızasında senin Hatay'daki performansın var. Karagümrük'teki performansın var.
Bodrum'da.
O şeyle ilgili, futbolculuğunla ilgili ilgilenmiyor. Bizim zamanımızda vardı. Eskiden çok efsane futbolcuymuş, abiymiş. Çok da yerli oyuncu olduğu için temas edebiliyordu.
Hı.
Sen şimdi bu kadar yabancının olduğu, bir de genç neslin davranış konusunda bu kadar değişime uğradığı bir dönemde anlatamazsın kimseye. O yüzden şu abilik hikayesi bence ortadan kalksın. Yok onun bir faydası artık. Geçmişte vardı. Artık bitti. Artık insanlar Aykut Kocaman'ın teknik direktör olarak neler yaptığı ile ilgileniyor.
Tabii.
İşte Emre Belözoğlu'nun teknik direktörü olarak neler yaptığı ile ilgileniyor. O yüzden maalesef bu abilik hikayesi ya aslında çok hani bizim zamanımızda çok da olumsuz yönleri de vardı ama artık bunu kaldırdılar ortadan Muzaffer. Yani işte büyüklerin özellikle gençlere yaptığı baskılar vardı. Şimdi mesela Kerem de aslında onların mağdurlarından biriydi.
Tabii.
İşte futbolculuğunda Başakşehir'de altyapıdan çıktığında işte Emre Belözoğlu'nun ya da diğerlerinin o baskısını anlattığında biliriz hepimiz değil mi?
Evet.
Yani son herhalde onlardır onunla karşılaşan oyuncular.
Yani teknik direktör olmayı hedefleyen, o alanda ilerlemek isteyen birisinin bence yorumculuk yapması çok tehlikeli bir şey. Yani Volkan Demirel'e getirmek istiyorum aslında konuyu. Şimdi ben de geçen bununla alakalı şöyle bir şey söyledim. Şimdi anlatıyor Volkan Hoca, güzel de anlatıyor ama ben de seninle aynı fikirdeyim. Yani bu sefer yorumculuk yapmak yerine yani teknik anlamda kendini bence geliştirmesi gerekiyor. Mesela Fenerbahçe'de adı Geçenlerden birisi Volkan Demirel. Ama mesela Kerem Aktürkoğlu ile alakalı söyledikleri var. Ben kabul etmezdim, oynatmazdım vesaire gibi ki bu oyuncu senin mevcut kadronda yıldız isimlerden birisi. Velev ki oldu, Saadettin Bey seni getirdi.
Getirdi.
Nasıl yöneteceksin süreci?
Kerem de bu ara zaten senin söylediğin de durumda. Yani işi de idare de edemiyor.
Evet yani iyi bir performans da veremiyor.
Söylediğin de aslında söylediğin de oldu. Şimdi gel onu bir düzelt. Önce ona ikna et neden olduğunu, sonra toparlamaya çalış.
Tabii mesela değil mi abi?
Ben zaten şöyle şeye karşıyım. Mesela teknik direktörler yorumculukla alakalı o işin o tarafında olduğu anda bence kontratlarına şey yazılmalı. O sezon sonuna kadar teknik direktörlük yapamaz.
Evet.
Yorumcuysan yorumcusun, teknik direktörsen teknik direktörsün.
Teknik direktör.
Etik olarak da ben şeyi doğru bulmam. Mevcut orada bir teknik direktör varken teknik analiz yapıp oradaki eksiği sürekli dile getirmek, çünkü ister istemez şeydisiniz siz. Yani o camia için önemli bir isimsiniz. Bir teknik direktörü çok fazla eleştirip ondan sonraya onun gittiği bir durumda oraya talip olmak, orada başlamak, ya bilmiyorum, çok doğru bulmuyorum.
Tabii. Çok tabii.
Bir de Sergen Yalçın'ın da mesela değil mi karşısına çıktı. Göztepe teknik direktörüyle ilgili bir şeyler söyledi olumsuz.
Evet.
Göztepe 3-0 kazandı. O işlerin öyle buradan anlatıldığı gibi olmadığını da ona gösterdi.
Tabii. Sergen Hoca'nın daha çok önüne çıkar bu arada.
Çıkar.
Çok iddialı lafları vardı çünkü.
Yani şimdi yorumculuk bambaşka bir hadise yani. Yani şimdi ben mesela teknik direktörle ilgili düşüncem olsa ben bu kadar teknik anlamda teknik direktörler için, oyuncular için bu kadar keskin ifade kullanmazdım yani.
Tabii yani. Hı hı.
Daha işin farklı yerinden yorum yapmaya çalışırdım. Ama benim teknik direktörle ilgili bir düşüncem olmadığı için, bu görevle alakalı bir planım olmadığı için ben o şekilde yorum yapıyorum. Ama mesela Volkan Demirel'in bir de şöyle bir sıkıntısı var. Fenerbahçe'ye destek vermek lazım dedi dün. Hatta ben de maçta olacağım dedi.
Evet.
Şimdi sen Fenerbahçe'nin dışında anladığım kadarıyla bir yerde teknik direktörlük yapmaya düşüncen de yok.
Sen de yok gibi gözüküyor artık.
Yok. Olmamalı zaten.
Hı hı.
Şimdi bak bu kadar böyle ifade kullanıp yarın oraya Kayserispor'la teknik direktör olarak gidersen kendini de zor durumda bırakırsın, camiayı da zor.
Sıkıntı. Çıkıyor da zaten bu tip söylemler. Bir tek Volkan Hoca üzerinde değil.
Bence zaten en büyük zararı bu anlamda camialara onlar veriyorlar. Siz futbolculuğunuzda evet o kulüpler için çok önemli oyuncuydunuz ama şimdi artık antrenörsünüz. Bence o kadar keskin ifade kullanmayın. Bak Galatasaray'ın teknik direktörü kim? Okan Buruk.
Okan Buruk. Evet.
Galatasaray efsanesi değil mi?
Evet.
Onu oraya Galatasaray efsanesi mi getirdi oraya, yoksa Başakşehir şampiyonluğu, Akhisar Kupası mı?
Yok. Akhisar. Evet.
O yüzden siz antrenör olarak oraları halledin, alın kupaları, o camia zaten size tekrar o görevi teslim edecek. Ama böyle değil. Hiçbir kupa almadan ya da teknik anlamda hiçbir başarı elde etmeden bir gün orada olacağım dediğinizde işte onun altını dolduramıyorsunuz. İşte o dediğimiz hadise oluyor. O da çok sağlıklı bir durum değil.
Peki son soru, Alanyaspor Galatasaray maçı. Alanyaspor'un herhalde yanlış hatırlamıyorsam 35 kere ceza sahasında topla buluştuğu. Uğurcan Çakır'ın hakikaten Çok iyi performansı. Galatasaray'ı nasıl değerlendirirsin, analizini yaparsın?
Yani ya Galatasaray'ın aslında
Şans puanı oldu biraz galiba o tabii.
ya oyunun bütününe baktığında Galatasaray'ın öyle sezonun başından beri çok güçlü oyunla kazandığı bir karşılaşma ben hatırlamıyorum açıkçası.
Evet.
Yani Karagümrük maçını hatırlayalım. Hep oyunun bütününde sorun yaşıyorlardı. Galatasaray'ı sürekli Avrupa'da ortalama takımlar gerçekleriyle yüzleştiriyor. Galatasaray'ın öyle bahsedildiği kadar çok güçlü oyunu olmadığını biraz da diğerlerinin yapamadığı üzerinden okursak daha sağlıklı anlarız yorumu yapıyordum sürekli. Şimdi orada tabii onlar biraz şeyin arkasına sığınıyor. Yani Liverpool maçının psikolojik etkisi, işte Frankfurt'ta farklı kaybettik.
Hı hı.
Ligde telafi edebileceğimiz bir durum var. Liverpool maçı öncesi bu durum olabilir üzerinden değerlendirme yapıyor. Ama eğer Alanya'ya benzer bir oyunla Galatasaray Liverpool'a karşı oynarsa yani milli takımın İspanya'da yaşadığı bir durumu da burada yaşayabilir yani.
Hı hı.
Çünkü Alanya kadar bitiricilik konusunda ben Liverpool'un sorun yaşayacağını düşünmüyorum.
Hı hı. Icardi 6 maçta 5 gol attı ve kilo problemleri.
O da sana ülkeni anlatıyor aslında. Ya ülkeyi anlatıyor sana. Yani şu haliyle depar atmadan 6 golde 5 gol, 6 maçta 5 gol atıyorsa Icardi, ya burada sana ülkeni anlatıyor yani.
Hı hı.
Burada oyunun nasıl oynandığını anlatıyor. Ama aynı Icardi'yi oralarda vermiyorlar değil mi o zamanı alanı? Veremezler yani. Hani mümkün değil. Ya o sana ülkende bu işin ne kadar sağlıksız gittiğini anlatıyor yani. Ama anlamamakta ısrar ediyoruz. Bak ben bugün Rize maçını da izledim. Konya Başakşehir maçını izledim.
Hı hı.
Bak bence şahane bir örnek. Benzer durumu çünkü Fatih Tekke'de Trabzon maçında, burada Fenerbahçe maçında yaptı aynı şeyi eksik kaldığında.
Hı hı.
Konyaspor eksik kaldı. Bak 65. dakikaydı Başakşehir karşısında. 2-1 öndeydi. Hemen kenara da bir hocayı gösterdi. 5-3-1 dedi. Hemen beşli savunma, üçlü blok, yani takımı tamamen geriye yasladı. Şimdi sen teknik direktör olarak eksik kalır kalmaz oyunu tamamen rakibi teslim etmeye onayladığın an bak o günü halledebilirsin. Ki o gün de tamamen Başakşehir'le alakalı bir durum. Onlar da eksik kalan takıma karşı rakip yarı sahada oynamayla alakalı o kadar az tekrar yapmışlar ki ve tamamen onlar da işi ortayla şutla bitirme düşüncesinden skoru kendi lehine çeviremediler.
Hı hı.
Bir sürü pozisyona girdiler ona rağmen. O yüzden bu düşüncede olan teknik direktörün oyuna çok fazla katkısı olmaz. Yani orada hemen 5-3-1 ne demek biliyor musun? Eksik kaldım, skoru koruyacağım.
Hı hı.
Orada oyuna talip olman lazım teknik direktör olarak. Eksik de kalsan. O yüzden Türk futbolunda son 10 senede çok hızlı bir şekilde geriye gittik. Çünkü bu düşünce oyunu idare ediyor. İşte İlhan Palut oyunu idare ediyor. Recep Uçar oyunu idare ediyor. Bu insanların yapması gereken, idare ettiği takımların yapması gereken ne? Alanya'nın Galatasaray'a karşı oynadığı oyun değil mi?
Hı hı.
Onlar yapamadığı için, işte Emre Belözoğlu Fenerbahçe'ye karşı yapamadığı için burada aslında bir şeyleri hallettiğini zannediyorsun. Avrupa'nın ortalama takımlarına gittiğin zaman da ne oluyor diyorsun. Bence o tarafı halletmekte fayda var.
İbrahim abi ağzına sağlık. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Teşekkürler.